Arkadaşlar e, sona doğru yaklaşırken bir de burundan dikine parkı da görecek Burcu. Burundan dikine parklar Burcu geniş alanlarda yapılıyor. Bakın arkadaşlar şöyle burası hep tren gibi dizilmiş. En uzağına durduk değil mi?
Hı hı.
Passat'ın yanına park edeceğiz. Durabildiğimiz en uzağına durduk. Burada da artık araçlar var. Daha ilerisi yok. En uzağına durduk bir.
Hı hı.
İki. Ne yaptık?
Tamam.
Duran araçtan aynamızı bir karış geçireceğiz.
Hı hı.
Daha geçmemiş. Biraz geçir, öne git. Heh.
Biraz geçin bir. Şunu bir düzelteyim şeyimi.
Heh, bir buçuk turumu bu.
Bu iyi mi hocam?
Heh. Şöyle baktığın zaman bir karış. Tut bakalım elini.
Evet.
Şu uzak öyle.
<laughs> Nasıl yapayım?
<laughs> Şöyle yap. Ha, ha, baktığın zaman bir karış.
Şöyle mi?
Tam aşağı yukarı.
Evet. Evet.
Bunu bulduk.
Tamam.
Şimdi nereye giriyorsak oraya tam kırdık. Kırdık gideceğiz. Sağa solumuza bakıp hemen ellerini açmıyorsun. Tamam mı? Bak dibine kadar giriyorsun.
Tamam.
Burada da bir araç var. Biraz daha şimdi. Durdun.
Şimdi bir buçuk.
Bir buçuk tur. Heh, buçuk turunu bulup aracı yuvaya yerleştiriyorsun.
Evet.
Nereye kadar? Aynaların eşitlerine kadar.
Ha, o en kolayımız sanki hocam.
Anladık mı? Bu. Bu kadar. Orada da bir insan mesafesi.
Şimdi çıkışını yapayım.
Kapın açılıyor mu? Dene aç.
Tabii tabii çok rahat.
Çok rahat açılır.
Çok rahat. Aynen.
Benimki de buradan açılacak.
Süper.
Bu mantık bu. Şimdi buradan geri geri nasıl ezan dokun, ezan okunurken de konuşuyoruz ama e, bitireceğiz dersi.
Bekliyoruz.
Şimdi burada da çıkışı gösterelim yine.
Hı.
Dümdüz R'desin.
Hı hı. Şey, pom benzin pompasına kadar geliyorum.
Gel. Ha.
Aynen.
Sağımıza solumuza baka baka yavaş yavaş minnoş minnoş gel.
Hı hı.
Gel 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 gel. Aynanı, kapı kolunu geçirmelisin mutlaka. Ya da ne demiştim? Benzin deposu.
Hı hı. Hı hı.
Gel yavaş yavaş gel. Hem sağına bakıyorsun hem soluna.
Hı.
Gel gel gel. Aynanı geçireceksin. Geçir biraz daha gel.
Azıcık daha.
Yerin var. Geçir.
İyi mi hocam?
Biraz daha geçirebilirsin.
Hı.
Biraz şimdi bu tarafa gitmek istiyorsak ne yapıyoruz?
Hı.
Tam tersi.
Tam tersi.
Heh. Gel.
Şimdi müsaitim.
R'desin gel. Gel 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 gel.
Açıyorum.
Ayna geçiyorsa ne diyorduk? Ön burnunda kurtarıyordu.
Hı hı.
Fizik kuralı bu.
Oturuyoruz. Hı hı.
Gel gel gel. Önümüzü attık. Çıkışında böyle. Anladık mı?
Tamam. Aa, hocam çok iyi ya.
Bak video kayda geçti. Bunu akşam güzel güzel izle.
Bir.
Şimdi bir de şunun yanına yap.
Tamam hocam.
Hadi.
Tamam.
Videoyu kesmeyeceğim. Yine en uzağına duruyoruz. Şu siyah aracın en uzağı burası.
Hı. Tamam.
Heh, şimdi bir karışı geçirdik mi? Geçirdik. Şimdi ne yapacağız?
Evet.
Tam kır. D D.
Hı.
Tam D D. R'yi neden aldın?
Ay pardon.
Ha. Tam kır.
Hı.
Gitsin.
Şu gitsin hocam.
Hı.
Hemen.
Gitsin gitsin. Bugün çok şey öğrendim Burcu. Hı.
Evet hocam. Sağ olun.
Bak ellerini açmıyorsun. Korkma, vurmayacaksın. Dibine kadar. Şimdi bir buçuk tur.
Bir.
Heh.
İki.
Buçuk tur gitsin.
Şimdi yuvaya.
Yuvaya yerleştirdik. Nereye kadar? Aynamızı gördük, durduk.
Hı.
Tamam. Şimdi nasıl çıkacağız? Çıkışı da göster bakalım.
Tamam. Şimdi şey yapıyoruz.
Bir buçuk turdasın.
Bir buçuk turu yap.
Nasıl bıraktıysan öyle çıkıyorsun. Tamam mı?
Aynen.
Bak oynatmıyorsun.
Heh.
Bir buçuk turda.
Benzin pompasına kadar geliyorum.
Heh. R'desin. Gel gel gel. Gelirken bakıyorsun sağına soluna.
Hı hı.
Aynanı geçireceksin.
Hı hı.
Benzin şeyini geçsin. Tamam mı? Geçti. Tamam.
Geçtim.
Şimdi ne yapacağız? Buraya gitmek istiyorsak tam tersini yaptık.
Böyle gitmek istediğim için. Sol. Hı hı.
Gel.
Tamam.
Önümüzü böyle atacak. Aynayı kurtarıyorsak zaten. Kurtarıyordu.
Tamam. Şimdi toparla, devam.
Bir.
Anladık bence bunu.
Evet, evet hocam.
Heh.
Çok sağ olun. Süper oldu.
D, D. Bir de şuraya mı yapsan hadi son kez?
Tamam, hadi orayı da yapalım.
Ha, oraya da yap bence. Yine geçir. Burayı çünkü hep buraya park etme gibi düşüneceksin.
Çok mu geldim? İyi mi?
Bir tık fazla geldin ama alanın müsait. Alan varsa zaten kurtarır.
Tamam, şimdi.
Benim o dediğim bir karış dar yerlerde.
Ha, dar yerlerde, tamam.
Evet, böyle genişte zaten geliş güzelde girebilirsin.
Hı.
Sadece burada panik yapıp toparlama. Şimdi girsin yanına, tamam.
Hı.
Şimdi bir buçuk tur.
Bir.
Bir buçuk. Bu burundan dikine de yanına yaklaşınca panik yapıp hemen kaçırıyorsunuz.
Ha, tamam.
O da yamuk oluyor. Gitsin. Bu.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi çıkış nasıl? R'desin.
Hı hı.
Dümdüz. Nasıl bıraktıysak öyle aynalarını kontrol ede ede sağına soluna baka baka.
Hı hı.
Duran araçtan ayna nereye kadar geçecek? Kapı kolu ve şu.
Şimdi bunu ha.
Heh, kapı kolunu geçsin. O benzin pompası yoksa kapı kolu, tamam mı?
Sen.
Hani benzin şeyini <laughs> görmeyince de panik yapma.
Tamam. Ha, evet.
Şimdi ne yapacaksın?
<laughs> Şimdi böyle gitmek istediğim için
Buraya gitmek istiyorsak sağ tam tersi. Gel. Gel, adam var arkada, gitsin.
tamam, şu amca geçsin.
Heh. Gel gel gel.
Hı.
Geri görüş kameran olsa daha rahat yaparsın.
Evet.
Gel gel gel. O yüzden gözün aynalar olacak.
Hı hı.
Tamam. Toparladı, attı bizi. Şimdi toparlayıp çıkıyoruz. Süperdi. Anladık değil mi bunu?
Tamam hocam, çok vallahi çok teşekkür ederim. Çok güzel oturdu.
Evet. E,
Orada yer bulamayınca bu sokağa geliyorum ve böyle dik girmem gerekiyor.
bence bunu çok iyi algıladın. Bunu şakır şukur yaparsın.
Çok iyi oldu. Tamam hocam.
Şimdi dur.